Oğlum tarihte öğretmen sayılıyor.
Ne oluyor oğlum? Lan oğlum. Manyak mısınız lan? Alo.
Abi Türkiye öyle bir hale gelmiş ki öğretmenler bile kazanamıyor.
Oğlum üstte kaldım lan. <laughs> Bu ne lan? Nerede oğlum on otuz bir? Bulamadım. Kaç kişi var oğlum burada?
Ana adam yok oldu.
Osman neler yapıyorsun kardeşim?
Adamı bulamadım hacı.
Sorry boys, but I can't make this turn for some Turning.
Şeyde bulamadım, tapta bulamadım.
Uh, that's that's just the
Gitme lan, gitme lan, düşeceğim lan.
Arkadaşlar ben bir elektrik su faturası yatıp getiriyor, geliyorum, Allah'a emanet olun.
Is anyone like Boris?
Evi internette ödüyorum kanka.
Eğer bakıyor.
Ev faturası olmuyor canım arkadaşım.
Nasıl ya?
Özel konut vergisi olarak.
O değil de şu yirmi dokuza ne oluyor lan?
No comprende.
Hala gitmeye çalışıyor bak, beni deviriyor bak.
Bak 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 ne yapıyor, bak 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 bak.
O ne lan öyle?
yirmi dokuza bakın, yirmi dokuza.
Ya işte bu yüzden TruckersMP oynamak istemiyorum abi.
Ne oluyor lan öyle?
Yıkılmadım ama
Nerede on otuz bir? Ha burada. Report abi.
Adam yıkıp attı.
Samet, yukarısı tıkalıyken daha niye gelmeye çalışıyor?